Arkadaşlar cümleten selamlar. Şu an Üç Güzeller'deyiz.
Merhaba başkanım.
Merhaba. Gördüğünüz gibi şu an Üç Güzeller'deyiz. Burada çılgın makineler var. Ya arkadaşlar canlı yayındayız. Söylemek istemiyorum ama ne kadar kız varsa bize el salladı ya. Ya bu grup ne kadar çekici bir grup. Arkadaşlar Motosiklet Sevdalıları Türkiye Üç Güzeller'de görüyorsunuz. Görüşmek üzere. Motosiklet Sevdalıları Türkiye.
Merhaba başkanım.
Canlı yayındayız. Bunlar hep ömür boyu hatıra kalacak.
Evet.
Ta Maraş'tan gelenler.
Elbistan'dan da geldi de başkanım.
Elbistan'dan da.
Evet.
Umarım dondurma erimemiştir. <laughs>
Ya başkanım var ya sabah saat altı buçukta çıktık ya. Kapalıydı ya.
Ya sağlık olsun, canlı sağ olsun.
Kapalıydı. Hem de
Ben de sabahtan beri hiçbir şey yemiyorum dondurma yiyeceğim diye.
hadi gidelim o zaman Elbistan'a gidelim.
Canlı yayındayız. Canlı yayındayız. Ta Mersin'den gelen arkadaşlar. Maraş'tan, Aksaray'dan. Harikasınız. Evet görüyorsunuz kaslı arkadaş.
Başkanım bu dünkü sorduğum poşet.
Hiç korumalı ekipman kullanmıyor.
Sen bir tadına bak, var biraz sen vereyim de götür gidelim.
Tamam. Arkadaşlar motorları sığdıramadık. Canlı yayındayız.
Selamlar herkese.
Evet, Nevşehir'den merhabalar.
Merhaba.
Herkesi bekliyoruz.
Herkes girecek bir yer buldu.
Evet.
Motorlar sığmadı. Görüşmek üzere. Motosiklet Sevdalıları Türkiye. Şu anda Ortahisar'dayız. Ortahisar'a geldik arkadaşlar. Ortahisar seyir terasındayız. Manzara harika. Yolda insanların tepkileri harikaydı. Çok keyifli bir gün oldu. Günümüz hala devam ediyor. Motosiklet Sevdalıları Türkiye grubu olarak herkese selamlar, saygılar sunuyoruz. Evet, canlı yayını kapatmadan aşağı inmek istiyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şurada resim çekilmek için çok güzel bir ambiyans yaratılmış.
Yatış yapsaydın.
Sen uzansan olur daha oraya.
Böyle iyi mi?
Evet, şu an canlı yayındayız.
Aha.
<laughs> Dünyadaki herkes seni izleyecek. <laughs>
Teşekkür ederim. Ee, bir hafta sonra Avusturya Viyana'ya gidiyorum. Gitmek isteyen varsa götürebilirim. Araba boş, çanta neymiş ya? Var var, yer var.
Şöyle arkadaşlar.
İndirdikleri yerde inersin gayrı. Ne diyeyim ki yani? Alırlar.
Türkiye'ye sınırsan belki o zaman.
Şöyle manzarayı da göstereyim size.
Sigortacı var mı aranızda?
Burası Ortahisar.
Araba sigortası. Kamyoncu.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ufaktan toplandık. Arka tarafta toplandıktan sonra Uçhisar, oradan Üç Güzellere gideceğiz. Tüm motosiklet sevdalılarına selamlar.
Evet arkadaşlar, Motosiklet Sevdalıları Türkiye grubunun Göreme çıkartması. Şu anda görüyorsunuz. Motorları sığdıramadık arkadaşlar. Şuradan itibaren dizmeye başladık. Karşı tarafta, kaldırımda her yerde motorlarımız var. Arkadaşlar el sallayın. Arkadaşları görüyorsunuz. Her biri iki teker sevdalısı, motosiklet sevdalıları. Hepinize selamları var. Göremeden herkese saygılar, selamlar. Yakında olan herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.